Doğanın affı yok. Düşersen kaybedersin. Bu sefer Çanakkale'deyiz. Abimle birlikteyim. Arazi videosu çekeceğiz. Umarım güzel şeylerle karşılaşırız. İlerlerken burada kuzu kulağı buldum. Bunları arazide tüketebilirsin. Güzel bir enerji kaynağı. Bir dere yatağına indik. Dün çok yağmur yağdı. Zemin çok ıslak, çamurlu. Ama görüntü çok güzel. Buradan yukarıya devam edeceğiz. Keçiler gelmiş. Hep buradan devam etmiş. Çok güzel gözüküyor. Biz de buradan eğilerek devam edeceğiz. Ortam harbiden güzel. Ortam harbiden güzel. Buradan devam ediyoruz. Yağış olduğunda buradan hep su akıyor muhtemelen. İşte doğanın gerçek yüzü. Bir yaşamın sonu. Bir yaban domuzu ölmüş. Yani bir şeylere sahip olmak istiyorsun, hedeflerine ulaşmak istiyorsun ama karşılığında canın hiç acımasın, hiç zaman geçmesin, bir bedel ödeme. Böyle bir dünya yok arkadaşım. Fedakarlık yapmadan hiçbir şeye sahip olamazsın. En kötü çalıştığın işte bile zamanını harcıyorsun, hayatını harcıyorsun. Bunun karşılığında maddi olarak alıyorsun. Hayatta ulaşmak istediğin, başarmak istediğin hedeflerine bir fedakarlık yaparak ulaşabilirsin. Tam hayvan sığınma yeri burası. Hadi devam edelim. Bir dağın zirvesini hedefliyorsan önce eteklerinde yol almalısın. Oğlum ya gel gel. Bak. O kadar aradık aradık bulduk. Hatırlıyor musun? Geçen videoda da vardı bunlar. Bak yine bulduk. O kadar aradık. Bunlar arazide çok önemli bir besin kaynağı. Bunun kalorisi de çok güzel. Bak üstünde su da var. Gör. Aynı anda. Sen de tatsana. Koy cebine. Tamam. Herkes cevapları istiyor. Ama önemli olan kendine doğru soruları sorman. Neye tutku duyuyorum? Neye ilgi duyuyorum? Hayatımı nerede yaşamak istiyorum? Bu soruların cevabını bulacak insan sensin. Ben senin sadece doğru soruları sormanı sağlamaya çalışan bir insanım. Neredeyse iki bin yirmi altı yılına girmek üzereyiz. Bugün kalkıp bir şey yapmazsan bir yılda aynı yerde sayacaksın. Ertelediğin her gün hayalini kurduğun güçlü, başarılı, saygı duyulan kişi senden uzaklaşıyor. Şimdi harekete geçmezsen senin yerinde olmak isteyen biri önüne geçecek ve sen sadece izlemekle yetineceksin. Kendine bunu gerçekten yakıştırıyor musun? Su birikintileri oluşmuş. Hala su gelmeye devam ediyor. Gelmiyorum. Madeni bulduk. Nasıl? İşte bu senin tüketebileceğin bir su.
Bunlara ulaşabiliyor olmak müthiş bir zenginlik. Doğanın bize sunduğu en büyük nimetlerden biri. Hayatta kalma senaryosundasın. Başka bir şey yapacaksın. Burada beklemene gerek yok. Kabını hazırla koy. Mesela ilerlemen de gerekiyor. Su lazım ama kabın yok. Ne yapacaksın? En azından tişörtünden bir parçayı kesebilirsin. Veya bir ekstra tişörtün veya bir malzemen varsa. Burada bunu ıslatman gerekiyor. Sonra ne yapacaksın? Tişörtten emerek tüketebilirsin. Tabii ki bu seni doyurmaz. Plasebo etkisi. Devam edebilmeni, psikolojini yerine getirmeni e, sağlar. Sadece beslenmek e, değil diyor. Enerjini koruyabilmek daha önemli. Şimdi sen bir herhangi bir besin kaynağı arıyorsan, bir barınak yapacaksan bu tamamen örtüşmesi lazım. Senin yapacağın iş, harcayacağın yükler daha fazlaysa o zaman senin barınak yapmana da ya da bir besin kaynağı e, aramana da gerek yok. Neden? Çünkü borçlanıyorsun. Durgun olan suyu kullanamayız dedik ya, bunu direkt tüketemezsin. Ama bu suyu alıp kaynatırsan bakterilerin yüzde doksan dokuzunu yok edersin. O zaman bu su tüketilebilir olur. Doğada normalde akmıyorsa bulduğun her suyu kaynatmak zorundasın. Daha sonra başka videomda deniz suyunu da nasıl tüketebilir su haline çevireceğimizi göstereceğim. Arazide ilerlemen gerekiyorsa iki dağın birleşim noktasında, genelde bunlar da kuru dere yatakları olur. Bu yoldan ilerlemen gerekiyor. Çünkü suyun olduğu yerde yaşam vardır. Beslenme kaynağı bulma imkanın vardır ve daha az yorulursun. Sonuçta arazide kayboldun, hayatta kalma senaryosu yaşayacaksın, enerjini koruman gerekiyor. Direkt arazide ilerliyor olsam bu imkanlara ulaşamam ve aksine de çok yorulurum. Enerjimi tasarruflu kullanmam gerekiyor. Hadi devam edelim. Sen yeter ki aramasını görmesini bil. Doğa sana her zaman imkanları sunar. Dediğim gibi dün akşam çok fazla yağmur yağdığı için bu aslında kuru bir dere yatağı. Ama biz yukarıya doğru devam ettiğimizde ne yaptık? Suya ulaştık. Ne olacak? Buradaki su biriktikten sonra aşağıya gidecek. Bu suyu tüketemezsin ama. Duran suyu asla tüketemezsin. Tüketmen gereken su buradaki su. Buradan tüketeceksin. Bak şimdi senin için güzel bir tadım yapacağım. Görüyor musun? Bak. Hakiki dağ suyu. Tadı çok lezzetli. Yani siz istemeseniz de doğa size bu imkanları sunuyor. Bak görüyor musun? Bak yine doğal bir ip. Daha da kuvvetli, güçlü çektim. Zor geldi gördüyseniz. Barınak yaparken bunu kullanabilirsin. Mesela küçük bir örnek yaptım burada. Çatı yapacaksın, barınak yapacaksın. Birleşim noktalarını bu şekilde sabitleyebilirsin. Bunu sadece örnek olsun diye sardım ben. Her videoda söylüyorum. Belki duymaktan bıkmış olabilirsin ama bak taşın bir yönünde yosun var. Bu yönde yosun var. Bak tutuyorum pusulamı. Görüyor musun? Bak tam kuzey. Hayatta kalma senaryosunda çok önemli bir şey bu.
Kaynağından. Hayatta kalmak için, yaşamak için beni takip et. Spontane bir şekilde doğa yürüyüşü yaptık yine. Umarım güzel bilgiler aktarabilmişizdir. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.